Tam Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu asimetrik büzgülü takımın kalıbını çıkartacağız. Şimdi ben daha öncesinden tabii ki bunları hazırladım size daha hızlı gösterebilmek için. Bunları şimdilik bir kenara alıyorum şöyle. Ve ilk öncelikle kalıbı size anlatacağım. Sonra yaptıklarımı nasıl yaptığımı anlatacağım. Birkaç tane püf noktası var. Şimdi başlayalım. Öncelikle modelimizi incelediğimiz zaman şöyle etek kısmı çapraz gelmiş. Soldan sağa doğru çapraz gelmiş. Omuzları büzgülü. Şöyle yarım bir patı var. Yakasında büzgü yok. Kolu tamamen hem omuz kısmı hem bilek kısmı büzgülü. Eteği de herhalde lastikli diye tahmin ediyorum ve oldukça geniş bir etek. Şimdi temel beden kalıbımızı, pardon, şöyle yapalım. Temel beden kalıbımızı bu asimetrik bir model olduğu için ilk öncelikle kumaş katını şöyle açıp bu şekilde önümüze seriyoruz. Daha sonrasında şöyle modelde olduğu gibi şöyle ikisini yan yana götüreyim. Modelde olduğu gibi şöyle bir çapraz kısım yapıyoruz. Ben temel beden kalıbının bitişinden şöyle aşağıya, sağ taraftan aşağıya şöyle bir 15-20 santim falan indim. Yani siz ne kadar istiyorsanız o kadar inebilirsiniz. Daha sonra bunu temel beden kalıbının şöyle diğer tarafına doğru, burada bir kısaltma yapmadan isterseniz yapabilirsiniz. Ben yapmadım bu tesettür bir takım olduğu için. Şöyle birleştirdim. Daha sonrasında pat yerini belirledim. Şöyle bir 15-20 santim yine buradan iniyorum. Ve açıp büzgü yapabilmek için kendime şöyle işaretler koydum. Daha sonrasında bunun kopyasını aldım, kestim veya aldığınız kopyayı direkt kesebilirsiniz. Sonra başka bir parşömen üzerine yerleştirip, bir dakika, şu şekilde aldım, kopyasını almıştım. Şöyle işaretlerimi koydum, işaretlerimi koyduğum yerlerden kestim. Daha sonrasında böyle bir başka parşömen üzerine şöyle kendime bir çizgi koymuştum. Ve bu çizgiyi yerleştireceğim kağıt üzerine de şöyle düz bir çizgi çektim. Daha sonrasında bir dakika netlesin. O çizgiyi takip ederek bu şekilde yerleştirdim. Eşit aralıklarla olacak şekilde. Siz daha düzgün yapın. Ben şimdi bunu yapmayacağım için çok da umursamadım. Ama siz yapacaksanız ona göre düzgün kalıp yapın. Ama yine de elimden geldiğince düzgün yapmaya çalıştım. Ve şimdi burada bir ayrıntı var. Şöyle.
Yakasında dedik ki büzgü yok ama omuzları büzgülü. O yüzden ne yaptım? Geldim, işaret koyduğum yerlerden kestim. Omuzlarda büzgü olduğu için omuza denk gelen işaretleri tamamen açarken yakada büzgü olmadığı için ve buranın da alt taraftan açılması gerektiği için burada bir yan taraflar bol, orta kısmı şöyle düz durmasın diye, yani eşit bir düzgün bir dağılım olması açısından buraya da bir işaret koydum. Tam yakanın ortasına denk gelecek şekilde. Ve bunu yakadan ayırmadan yakanın şöyle ucuna kadar kestim. Buradan ayırmadan alt tarafını istediğim kadar açtım. Sonra yine diğer omuza da aynı şekilde istediğim gibi pay verdim. İki omuzda eşit pay vermeyi unutmayın. Bu şekilde isterseniz etek kısmını daha da çok açabilirsiniz. Yani omuz kısmını atıyorum toplamda 10 santim pay verdin ya. Etek kısmına 20 santim 25 santim pay verebilirsiniz. Etek kısmı daha geniş olur. Bu şekilde üst kalıbımız hazır oldu. Şimdi bunu kenara alalım. Ha, bu arada patı da anlatayım. Şimdi biz burada pat yerini belirlemiştik ya hani. Patı burada yapmadan önce şimdi bak buraya da zaten not aldım. Patı kumaşta kes diye. Şimdi sen bunu böyle hazırladın ya. Tamamen bu kalıbın hazır artık. Bu şekilde görünecek. Bunu kumaşa yerleştir. Düzgün bir şekilde kes. Kestikten sonra kumaş üzerinde yakanın tam ortasını belirle. Hatta yakanın ortasını çıtlat ve tam o çıtlattığın yerden aşağıya bir 15-20 santim ne kadar derin bir pat istiyorsan o kadar kendine çiz. Alttan şöyle bir işaretini koy. Ne kadar geniş olmasını istiyorsan. Daha sonra gel bunu kes. Daha sonrasında kendine ne kadar geniş bir pat istiyorsan o kadar genişlikte bir dikdörtgen hazırla, iki tane ve bunların arkalı önlü temizliğini yap. Daha sonrasında gel bir tarafını bu tarafı, bir tarafını bu tarafı olacak şekilde dik. Sonra zaten bunları üst üste getiriyorsun ve alt kısımdan birleştirip overlock'unu falan çekip istersen üstünden bir bastırma dikişi de şuraya yapabilirsin. Şöyle. Ve patın da hazır olmuş oluyor. Bir tarafa ilik, bir tarafa düğme yapacaksın zaten. Bu şekilde hazır olmuş oluyor. Bu arada çok sallanıyor farkındayım ama kusura bakmayın. Şimdi kollarını da anlatayım. Aslında kolları da çok basit. Tıpkı bedende yaptığımız gibi. Temel kol kalıbını şöyle geldim. Temel kol kalıbını buraya çizmedim. Temel kol kalıbının üzerine keseceğim yerleri işaretlerimi koydum. Daha sonrasında bu işaretleri tamamen açıp böyle aralarını istediğim kadar açtım, pay verdim ve hazır olmuş oldu. Bunu dikerken de omuzu eski haline, eski genişliğine getirecek kadar büzdürüyorum ve o şekilde takıyorum bedene. Bu şekilde.
Eteğimize gelecek olursak ben bunun lastikli bir etek olduğunu düşünüyorum. Yani bu ne demek? Etek ucuna pay verildiği gibi lastik gelecek kısma da pay verildi. Çünkü sünmesi ve bollaşması için buraya da pay verilmesi gerekiyor. Onu nasıl yaptık? Şimdi ben buraya böyle çizdim ama bunun iki yöntemini göstereceğim size. Şimdi ilki bu. Kumaş katının açılmış hali. Şu şekilde normal temel etek kalıbının, düz dar etek kalıbının boyunu istediğim kadar uzattım. Şöyle kesip aralarına işaret pay verebilmek için kendime iki tane işaret koydum. Daha sonrasında bunun böyle kumaş katı açılmış halini kumaş katından da kestiğimde şöyle toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane pay vermiş oldum. Ve böyle bunların arasını istediğim kadar açtım. Yine bedende olduğu gibi istersen alt kısmını daha çok açabilirsin. O sana kalmış bir şey. Şimdi bu birincisi, bu zaten kolay. Bunu böyle yapıyorsun. Yan taraflarını dikiyorsun. Sonra belin 4'te 3'ü kadar bir genişlikte. Yani mesela diyelim ki 100 santim belin, tamam mı? 100'ün 4'te 3'ünü, yani 100'ü 4'e bölüyorsun. 25, 25, 25, 75 santim bir lastik kesiyorsun. Lastiğin dört tarafından şöyle kendine bunu hem eteğin tam ortasından <laughs> arkasından ve önünden tam şu orta kısmına denk gelecek yerlere ve yan dikişlere lastiği sabitliyorsun. Daha sonrasında sündürerek dikiyorsun. Ve bir de şöyle bir yöntem var. Şimdi bu bir kareydi. Nasıldı? Bunu bir kare olarak <clears throat> düşünelim. Şu uçlarını ben şöyle düşünelim. Tamam mı? Kareyi katladım. Ne kadar uzun bir etek istiyorsan onun iki katı uzunluğunda. Çünkü tam orta kısmı bel olacak. Tamam mı? Bunu katlıyorum. Sonra böyle 6 kere falan katlayabilirsin. Kaç kere katlarsan bel ölçünü katladığın sayı kadar böleceksin. Yani bu tam daire etek oluyor. Bunu istersen yarım daire de yapabilirsin. Bu tam daire olduğu için ben böyle yapıyorum. Şimdi bunu böyle katladım. Daha sonrasında kaça katladıysan bel ölçünü o katladığın sayı kadar bölüyorsun. Atıyorum bel ölçün 100 santim ya. 6 kere katladın, bel ölçünü 6'ya bölüyorsun. Daha sonrasında belin denk geleceği kısma o ölçünü yerleştiriyorsun, kesiyorsun. Etek ucunu da şöyle oval olacak şekilde kestikten sonra açıyorsun ve eteğin aslında şöyle hazır olmuş oluyor.
Bu şekilde tam daire bir etek olmuş oluyor. Kalıbımızın son hali bu şekilde, iki farklı etek gösterdim. Kol kalıbını anlattım. Üst bedeni anlattım. Patı yapmayı gösterdim. Ve kalıbımız arkadaşlar bu şekilde bitmiş oldu. Anlamadığınız yerler varsa onları da yine yorumlarda yazabilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan da takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kolay gelsin. Bay bay.